Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kai'Sa'da evet, görmeyen kalmamıştır. Herkesin oyununa bir tur gelmiştir şu Umbralı Kai'Sa. O build'i yapacağım. Bakalım gerçekten herkesin yaptığı kadar, oynadığı kadar güçlü bir şey miymiş göreceğiz. Bu arada arkadaşlar bu build'i ben araştırdım. Canlı yayınlarımda da denedim. Umbra satarsak evet. Umbra'yı satarsak gerçekten late'de harika bir build oluyor. Satmayanlar var. Sat abi yani, niye satmıyorsun ki? Bomboş slot kaplıyor. Peki bu build neden yapılıyor? Şimdi ona gelelim. Arkadaşlar build şu. Umbra alıyorsun. Draktharr alıyorsun. Nashor Rabadon alıyorsun. Araya saldırı hızı çizmesi alıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Kanka yeneriz he.
Evet.
Oha ama. Ziggs niye midden yürüdü geldi buraya? Psikopat mı kanka bu adam? Aa tipe bak.
Allah.
Bence dövdük biliyor musun? Bekle.
Büyülerim yok.
İkide keseriz, benim de yok. Kanka level push alırsak kill alıyoruz. İki tane hem de. Build'i anlatacağım arkadaşlar. Durun, şu an ortalık karıştı.
Şu an ortalık çok karışık ya.
Harbiden durun.
Aha Q'su yok Braum'un.
Kanka push bizde, push bizde şu anda. Daha erken ikiyiz. Bundan bahsetmiştim. Kün geliyordur diye koşuyorum. Kaçtı, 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 kaçtı.
Aa! Nereye kaçtı?
Reset. Reset bence. Bence reset. Bak şımarmayalım, gel. Gel.
Bu lane'i de itiyoruz.
Evet. Yani.
Gayet güzel, gayet güzel. Flash aldık.
Hiç bak işte Eray Kolon niye dinliyoruz diyeceğim ama flash aldığımız için sakinleştim tekrar.
İki tane flash. Yani şimdi lane'de keseceğiz.
Bayağı şu an dünyanın en sakin insanıyım. Arkadaşlar olay şu. Build'de şimdi ayakkabımız var. Nashor'umuz var. Draktharr'ımız var. Umbra'mız var ya. 3 yetenekte gelişiyor. 3 yetenekte gelişiyor. Yani Kai'Sa'dan maksimum verimi almak diyebiliriz ve inanılmaz vuruyoruz. Tankları da vuruyor, tank olmayanlar da vuruyor, herkese vuruyor. Rahat rahat farm abi. Söz konusu Kai'Sa oldu mu zaten o içerikte varız arkadaşlar. Ne build'i çıkarsa çıksın bu çarın, biz gider onu oynar çekeriz size. Çünkü gerçekten oynaması çok keyifli ve herkesin oynamasını yani şart, oynayın abi bu çarı. Böyle keyifli, böyle güzel bir karakter yapmış Riot. Bunu en az bir kere oynayın. ADC main değilseniz bile bir tür bir Kai'Sa oynamalısınız. Bambaşka bir zevk yani. Harika bir şey. LoL'ün başına gelmiş en güzel şey.
Doğru.
Harbiden bak yani.
KAİSA V gibi bir karakter daha çıkacak kadro ne olur.
Kanka bu çar gibi olur mu bilmiyorum. Çok zor. Yani bunu Vayne gibi çıkacak dediler. Bambaşka bir şey oldu. KAİSA gibi çıkacak derlerse ondan da çok daha iyi bir şey çıkabilir. Yani kapısına kapısına vurdum. İyi yapmış mıyım?
Evet, kapısına kapısına vur onu.
Vurdum. Yani pikler gereği çok bir aksiyon olmuyor koridorumuzda. Lucian Braum oynuyorlar ve defansif oynuyorlar onu. Öyle olunca da kesmesi zor oluyor. İyi kill aldım.
Ben bunu keserim.
Mümkün değil, manan yok.
Sen ölsen.
Hadi kes. Umbra bitti. Umbra'yı alıyorum. Arkadaşlar şimdi bir dişli kama daha alacağız. Draktharr'a gidiyoruz bu arada dümdüz. Uzun kılıçlar, dişli kamalar çekilecek sürekli. Zaten bir dişli kama iki uzun kılıç aldığımızda, yani şöyle yaptığımızda Q'muz gelişiyor. Geliyorum. Kanka bir tık vurdum.
Lan neyini öldüm ben bu adamın?
Heh, ben kestim.
Güzel.
Totem varmış. Onu da keselim. Hem geldi, bay bay. Oh.
Vur kardeşim ona.
Farmlarımı alacağım ya sakin sakin. Onunla bir işim yok.
Amarda vur bak. Ha şöyle.
Ya zaten bu canla çok bir şey yapamam. Ben de base atacağım. Minyon almalarım bittiğinde. Öldüm hatta. Kha'Zix gank'i geldi. Vurdum biliyor musun? Keskin sağanak çok OP Eray.
Evet.
Harbiden çok OP. O kadar hızlı 3 vuruş yaptırıyor ki yani. Eleman flash atan. Evet. Büyük farmda düşmana gitti. Kha'Zix düşman.
Düşman mı?
Kha'Zix düşman.
Ha.
Hikayede benim düşmanım Kha'Zix. Ben Rengar'ım aslında. Evet arkadaşlar bir uzun kılıç lazım. Parayı 350 yaptığım gibi base atıyorum. Barikatı tek alırsak bu iş burada biter tahminimce.
Bize geliyorlar. Ne yapacağız? Kardeşim.
Kanka. Oh. Ben şöyle kaçayım. 6 da oldum tabi.
Oo. <laughs> Güzel dövdük he, şaka bir yana. Base atabiliriz.
Ne yapacağız Beyzat?
Arkadaşlar Q'muz gelişti. Gelsin Q'm. Oh, animasyon iptal yapıyoruz. Tekrar anlatıyorum. Son kez bir daha da anlatmayacağım artık. Yeter. 5000 kez anlattım. Hala soruyorsunuz arkadaşlar. Bak fareyi buraya getiriyorum. Tıklayıp E'ye basacağım bak. Animasyon iptal. Bu kadar basit bir şey.
Tıkladıktan sonra E mi?
Önce tıklayıp aynen sonra hemen E'ye basacaksın. Oğlum Q gelişince char o kadar rahatlıyor ki Zed Lucian ölmedi. Git Braum öl. Helal. Helal Zed. Tebrik ederim seni Zed. Harikasın. Şu an diyordur. Oh, bot lane düşünsün diyordur. O da olur.
Vur vur ama vur.
Damage şaka mı? Kanka bir tane daha.
It is okay.
It is okay tabii ya.
Bitkinlikli böyle vurdun.
Kanka büyük vs.
Sen de onun midini öl. Sen de onun ha.
Büyük vs.
Bak.
Yok oğlum ben barikat alır.
SS attı. SS attı da dedim herhalde geliyor. Sen de Zed'e iade ziyareti fiyari yap diyecektim.
Barikat alır giderim aga.
İyi.
Yapmam kanka. Ziggs'le biz uğraşacağız sonra yine oğlum. Baksana bu yine biz uğraşacağız milletle. Ama top da iyiymiş ha. Oğlum <laughs> bizim jungle da iyiymiş.
Evet.
Ne olur buram. Burası totemli değil. Saçmalama. Totemli değil burası. Heh. Öyle bir geliyor. Gelişi gördün mü kanka? Ayakkabı bitireceğim.
Bravo baba.
Evet. Lane'e geldik. Güzel bir dayak Braum'a. Kapı açık olmasına rağmen. Yani çok rahatladı karakter. İkinci W fullüyoruz bu arada arkadaşlar. Çünkü W'muz da gelişecek. Rabadon alacağız. Oh.
Anlıyorum.
Kanka <laughs> bu ilk güzel bu arada. Çok vuruyor oğlum. Gördün mü?
Yok.
Dayladım çocuğu. Oh, barikatlar 125'e düşüyormuş kanka.
Öleceksin öleceksin. Hey.
Gördün mü onu?
Aa yine mi?
Ha. Abi yani Riot abartmıyor mu gerçekten kanka? İyiydi işte. Niye düşüyor ki abi? W'm 280 vurdu. Niye ya? Neden abi?
Neden olmasın kanka?
Çok değil mi? Daha üstümde AP eşyası yok. Adamın canı zaten 700 abi.
Allah.
800.
Adro!
Ben sanki onun hepsini kesebileceğim de şimdi orada bana havalar yapıyor bana. Heh, kestim bak şu an öldü.
Dodge'ladım Q'sunu yalnız sidestep'le.
Evet. Bitkinlik hayat kurtardı.
Yani olmasa exhaust'u kesmiştim.
Adama bak tek atıyor.
12 level kanka çocuk. Gragas 0-6 şu anda. Al. Braum'a vurdum az önce. Braum'du biliyor musun vurduğum hedef? Al, bu da Kayn'di. Bilmiyorsan diye söylüyorum. Bak bu Ziggs'ti. LoL char'larını öğretiyoruz. Oo, iş karışır burada. Oğlum Canon da iyi vuruyor. Canon da iyi vuruyor. Adam 8-0. Oh. Oh. Ama Kai'Sa'yla da çok şaka olmaz. Kanka Nashor bitti, Nashor. Baron Nashor. Alalım hemen. Arkadaşlar şimdi Rabadon alıyorsunuz. Bak W'ye gelişti demiştim bunu size. Şu an tüm yeteneklerimiz gelişti. Bu mükemmel bir şey. Ne yapıyorlar oyuncular? Şimdi Rabadon artı Gölge Alev aldınız diyelim, tamam mı? Şu iki slota. Umbra'yı satıyorsunuz çünkü level falan almış olacağınız için bunun vereceği AD çıkmış oluyor. Ha, istersen AD item'ı da alabilirsin. İşte Kraken al. Veya ne bileyim git başka bir şey al. Son fısıltı al. Dominik al. Bir şey al ama Umbra'yı satıyorsun. Oraya da dolduruyorsun artık. Yani 2 AP iteminden sonra Umbra'yı satıyorsun. Umbra senin erken oyunu taşıyan bir eşya. Kayn beni korkuttu. Ah ulan yesi ölürdü. Al sana canavar. Şu çalıda base attığını biliyorum Lucian. Yanlış biliyormuşum. Tabi gold da kasabilirim Umbra'dan.
Arkadan kaynana geliyor ama.
Nereden geliyor? Bu mu? Gideceğim böyle sen. Oğlum görseydim de vursaydım bari Eray. Gördün mü? Bana göstermedi. Ta şuralardan gitti.
Evet. Evet.
Öyle bir şey olmamalı bence ya.
Rezalet. Map'ten gözükmeyen karaktere.
Gözükmedi yani. Vuramadım ki.
Zortun Streising'e oldun. Olmadı.
Kha'Zix abime yarıyor. Bizim gameplay. Evet.
Cızbız etti adama bak.
Mangal yaptı kendine arkadaşlar. Afiyet olsun. Yani harbi pişirdi.
Kardeşim gel gel buraya. Ha, orada farma alabilirsin mantık.
Ha, farm alacağım. Ejderi kank gitsinler alsınlar. Hiç ellemeyeceğim ejderi.
Gragas oyalayın Yaroe.
Yarıyor. Evet. Aha. Bana bir tane ondan olsun. Abi yok, ne yapsalar nerfleyemiyorlar çarı kanka. AP'si nerfleniyor, hibriti çıkıyor. Hibriti gidiyor başka bir şey çıkıyor. AD'si çıkıyor. AD kasarmış gibi yapıp AP kasanı çıkıyor. Böyle garip garip şeyler çıkıyor karaktere sürekli.
Vurun ona.
Yani git ben üçüncüyü de aldım tabi. Eray onu kes. Ziggs'i kes Eray. Eray görevin Ziggs'i kesmek şu an. Oh. <laughs> Oh. İşler istediğimiz gibi gitmiyor mu? Eray. Kaçmak değil Eray. Kaçmak değil. Kesmek amacı şu anda. Ha, kim bıraktı? Kim bıraktı? Olsun bir adam.
Rezalet.
Denedin en azından lan. Denedin en azından.
Neredeyse çoğu skin yemedim ama E yeteneğini.
Harbi helal olsun. En de hepsine tek tek özenle bastım vallahi.
E abi.
Tebrik ederim seni.
Yani abi üstüme attı.
Evet. Kha'Zix denilen aşırı mantıklı karakteri gördük şu anda. Oğlum. Çok ne kadar mantıklı bir karakter değil mi kanka Kha'Zix? Q'ya basıyor ve 8402 vuruyor yani.
Tek,
Ben harika bir karakter. Ben beğendim aga.
bu tekken öyle yapıyordu diyor.
2 iken de bir 400 vuruyor oğlum yine.
Olsun. 400 yetmiyor.
Ya bunu 2 saniyede bir yapıyor ya. Harika bir karakter. Ah, Kane'i tuttu güzel.
Kendine tuttu.
Kime attık kime tuttu arkadaşlar. Bu da Kane'i tutsa ultiyi basıyordum valla.
Aa yine tutuyor.
Ha, Recep İvedik geliyor. Beni arıyor.
Oğlum çıkmıyor ki kanka. Konakladı adam. Heh, hafta sonu tatilini içimde yaptı. Heh, 2 gün çıkmadı içimden benim.
Terbiyesiz.
Heh, cumartesi pazar günlük ödeme kaç güzel bir manzaralı otel olsa iyi bir para vermesi lazım şu anda bana. İğrenç bir karakter abi. Şu suikastçıları Riot oyundan silsin ya. Tek tuşta silsin hem de. Olmasın, niye var ki? O yüzden Gölge Alev biter mi acaba?
Umbra görev adamı. Aa, Adro. Yok artık tutsaydı kafanı yani.
İyi deneme ama. Scuttle kesiyor Eray bu. Oğlum nerede bu? Aha Eray. Aa. Hoppa yok öyle. Gölge Alev bitsin diye yaptım. Gidip Gölge Alev alıyorum. Şey anla ya. Of şey niye hep Gölge Alev diyorum. Yeşik deneyim. Al 454 AP'm var. Q'm tek atıyor. Garip bir adamım Eray şu anda. Bitirelim mi? Cannon gelmeden yapalım ne yapacaksak zaten ne? Al 700 vurdum kanka adama. Ya bu yine girdi duvarın içine girdi, böyle çar mı olur ya?
Aman Allah'ım Adro gel buraya.
Nereye geliyorum kanka, oyna. NT kanka.
Teşekkür ederim bait için. Adam ikiniz oynayın diye yazmış bir de ya. Rezalet. Böyle öl.
Çıkma kanka, çıkarsın falan içimden aman.
Oha. Oğlum o ulti kalkanı neydi?
Kalkan da AP'den.
<laughs> Ziggs'in ultisi oraya gitti, gördün mü?
Yani. İnanılmaz bir çar ya. E tamam arkadaşlar, yeterince görüldü ya. W'muz da 700 falan vuruyor. Bence bitirebiliriz. Baksana. O da öldü. GG. Hasar tablosuna bakalım. Evet, max damages ürünler de bu şekildeydi. GG ve P.